Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kerem, Derin,
Neyse bana bir şey verme.
Ve Defne Block Dash.
Defne ile birlikte sadece blok taşı oynayacağız.
Evet, sadece Block Dash. Derin hadi. Derin.
Sadece blok
Derin
Ben bir şey
taşı.
başlatıyorum, başlatıyorum.
Başla. O sende kalsın, ben bir şey istemiyorum sana.
Sadece sadece blok taşı oynuyoruz. Evet.
Block Dash'te e,
Karakterim şekil önümden çekil.
Tutot işte.
dört iki tane tur var, iki tane tur var. İki turda birisi lazer dash, birisi block dash. İki kişi elenirse diğer tura geçiyoruz.
Evet.
Oy.
Ve evet.
Şu an. <laughs> Hadi hadi.
Ha.
Arkadaşlar ben bunun prosuyum. Ölürsem beni öldürmeyin. Arkadaşlar ben az önce bloğun içine...
Derin dereotu mu?
E, sen bilmiyorsun. Hop. Derine kaydım. Derin sesini kapat oyunun. Derin oyunun sesini.
Allah. Ya hop bismillah.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben az önce Ali'ye kaydım. Ali benim kaydığım için öldü. Değil mi Ali?
Aynen ama bir daha kaymak istedim.
Kaldırdım kalbimi deme.
Küstüm.
Bak kayarsan küserim ben de Ali. Ay pardon.
Ya.
Kerem.
Ben kaymadım. Ali di dikene çarptım.
Oh. Öldüm be arkadaşlar.
Defne öldü arkadaşlar.
Ama ben ölmeyeceğim, öldüm.
Şu an derini izliyorum arkadaşlar.
Öldü. Oo, kazandım. Kazandım.
Ben de ben de ben.
Final, final.
İkimiz de kazandık derinle. Hoppa hoppa da cuppa hoppa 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 da cuppa hoppa hoppa hoppa.
İzleyeceğim ben. Bekle, ben oyundan ayrılacağım. Odayı koy koyacağım bir daha.
Koyacağım mı odayı?
Evet.
Yine blok taş ama lazerli blok taş.
Evet, bu lazer dash.
En sevdiğim.
Bu arada ee,
Mum blok taş.
Acaba kim kazanacak?
Mum blok taş. Evet Defne bizi izliyor musun?
Defne birazcık ee, yakınlaş, sesin gelmeyebilir. Ya Yusuf.
Tamam.
Yusuf ne?
Yusuf diye birisi girdi odaya.
Geliyorum arkadaşlar.
Tanımıyorum onu da.
Yusuf değil, Yusif.
Easy.
Oo kazandım.
Ay beleş.
Beyler kazandım.
Ama bir
İşte bu.
Ya bağırmayın, bağırmayın, bağırmayın.
kazanmış beyler.
Arkadaşlar geçen P U B G chat'i mücadele videosunu ilk ben izledim.
Kaybettim kalbimi bir ayrı.
Ee, Ali ile akşam çektik. Eve geç geldik. Ben gece yatarken YouTube'dan izle, izleyerek yaptım videoyu. Vallahi diyorum, Allah biliyor. Ee, herkes girdi mi odaya? Tamamdır, başlatıyorum.
Evet. Yine mi aynısı?
Aha. Gene ilk önce...
Lazer.
Allah'ım Kerem yine ölsün inşallah.
Hayır, ölmeyeceğim ben bu sefer. Bu sefer böğrünüze gireceğim.
İnşallah de
<laughs>
İnşallah Kerem ve Derin ölür de Defne ile tek
Aha.
Defne çerez niyetini yemek istiyor.
<laughs>
Çerez Defne. Tüm satış noktalarında.
Evet.
Hepsi burada. Aradığın her şey burada, burada. Aa başladı.
Ben oynamayacağım onu.
Arkadaşlar siz üçünüz yan yanasınız. Ben tabii ki yine tekim.
Neye?
Bilmiyorum. Oyun öyleyiz.
Kaybettim kalbimi.
Oyunun içine.
Az kalsın gidiyordum.
Ya Ali yüzünden ölüyordum bak.
Ben de.
İkinize de kaydım sinirimden. <laughs> Ay dereotuna kayacaktım.
Ya kayarsan küserim vallahi billahi.
Ya Kerem ya.
Tamam tamam. Tamam bir daha kaymayacağım. Size kaymayacağım ama.
Dero, dereotu kim ya?
Ben.
Derin derin.
<laughs> Dereotu mu?
Ee, şey ben bu arada size kaymayacağım. Duvarlara kayacağım. Duvarları kırmak için.
Maydanoz kim burada? Kerem sen misin maydanoz?
Yok ben
Ya öldüm.
Her şeye maydanoz oluyor ya.
ben
Öldüm arkadaşlar, ben gittim.
Aa Defne çerez dedim mi? Ali bu bu duvarda çok kötü oynuyor. Öldüm. Öldüm.
Derin.
Öldüm.
Kazandım.
Yine Kerem öldü. Derine ben kaldım. Ah, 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 ah.
Dur bekle, ben gene intikamımı alacağım. Ben ayrılıyorum geri.
Derin.
Ben de ayrıldım.
Pro çıktı derin.
Ne bro çıktı derin ya. En son bir sene önce oynamış.
Evet bu arada. Daha yeni.
Biz eskiden aşiret koymuştuk. Stumble Guys aşireti.
Kaybettim kalbimi.
TikTok'tan hatta arkadaşlar A E D Ali Acar, A E D Kay, A E D şey A E D derin derin dereotu.
Hadi derin. Hadi derin zıpla.
Dereotu ne alaka oğlum? Sarımsak olsaydın ya keşke.
Arda abi koymuş ismini. Derin mi koymuş?
Dereotu kim? Derin beş yaşındayken mi koymuş?
Dereotu. Hayır daha demin koydu.
Aa easy.
Ya!
<laughs>
Allah!
İntikam aldım.
Easy. Hadi.
Allah.
Hadi girin, çabuk girin.
Ay çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk gelin.
Atlayamıyorum ki buraya.
Bekleyeceksin işte beş dakika. bir, iki, üç. Bu kadar.
Bugün Galatasaray'ın maçı var biliyor musun?
Evet, Molde maçı.
Evet, ne oldu?
Bizi izleyecekler Allah Allah Defne.
Burada yok ki maç.
Tamam, bizi izleyecekler, bize gelecekler.
Ben de geleceğim.
Sizde de yok ki maç.
Ay I P T V'den beIN Sports'ta
Arkadaşlar bu arada
Beyin Spor'da değil ki maç.
Arkadaşlar.
çekilişimiz var, çekilişimiz var.
beIN
Evet.
Ya bir yere git ya.
Eksende, eksen çekiyor mu?
Var bu arada, ben geçen şey dedim.
Evet, Eksen de var.
Aa,
Ama biz Eksen'den
Eksende.
onu videoyu yayınlayacaktım, yayınlayamadım.
izlemiyoruz. Biz beIN Sports'tan izliyoruz.
E,
Abi başlıyor, başlıyor.
Beyin Sport vermiyor, Avrupa maçı.
Veriyor.
e,
Bağırmayın.
Kerem niye öyle bağırıyorsun lan?
futbol şeyi gelecekti.
Sinirli.
Arkadaşlar geri geldi şimdi.
Sinirlerimde içme bu tadını.
Evet, hepsini çiğ çiğ
Şuraları ağrıyor.
Yok ya,
Ha?
ezeceğiz.
hiç olmuyor.
Yo yo hani şeyden.
Şurayı.
Defne sen de sigaranın yanına durma bak göğsüm ağrıyor diyor. Acıyor diyorsun.
Evet.
Makine de yok.
Arkadaşlar geçen Defne makarna bir aramış. Öyle böyle değildi.
Hı hı.
Defne az önce lazere kafa atıyordu, son anda geri vites yaptı.
Hmm.
Şşş, çıkar lan ağzından o hoparlörü. Belediye hoparlörü mü yuttun lan sen öyle bağırıyorsun?
Kim öldü? Kim öldü? Kimler öldü?
Kimse ölmedi.
Tamam.
Derin headshot yedi.
Ben size birazdan headshot kayacağım.
Ölüyordum bak.
Kerem kayma.
Kayarım, istediğim zaman kayarım.
Iı.
Oy uçtum.
Ama kaymak istemiyorum. Gene duvarın içinden geçme bug'ını yapmaya çalışıyorum. Derin hatırlıyor musun? Biz eskiden deli gibi Kipast Guy'ı indiriyorduk. Kim öldü? Dereotu duvardan geçti gördüm.
Evet.
Ben geçemiyorum. Geçiyorum da öyle sık sık değil. Bak sen geçemedim. Biz Derin'le bu oyunun en iyileriyiz.
Iı. Oğlum kim ölecek kim ölmeyecek belli değil ama.
Ben öldüm.
Ye, ben geçtim.
Ben öldüm.
Ben de geçtim.
De de.
Aa, Defne ile Kerem kaldı. Defne ben oynayayım.
Hayır ya. Kız oynayacak, hayır.
Hayır bana ne? Bana ne? Bana ne?
Aa!
Defne oynayacak ya.
Ayşe dur sizi izliyorum.
Bağırmadan düşük sesle de konuşabilirsiniz. Bir deneyin isterseniz.
Yaparsın, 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 yaparsın.
Hıyar.
Haydi Defne, haydi Defne, haydi.
Ali seninle ben sen senin en sevdiğim kuzenlerinden biriyim.
Bu o da benim kardeşim, ona bakarsın. Bravo Defne. Çok iyisin.
Bağırmayın kızım.
Defne lazere dikkat et. Zıpla.
Zıpla Defne. Aferin Defne.
Yenilirsen bak ben maçı hafif oynuyorum, ben salıyorum. Küçük ya.
Defne, Defne.
Salıyorum ben maçı.
Lazer, lazer var.
Oo!
Defne.
Defne ne yaptın? Defne ee, bilerek kendisini öldürdü.
Ya bir yere git ya.
Hadi.
Ali ekip sahibi benim ben ben.
Bana ne? Hadi seni de davet ettim, seni de davet ettim.
Arkadaşlar ilk defa yani kazanacaktım az kalsın ama.
Benim yanımda kazanamazsın.
Beyler Demir'i davet ediyor. Şaka şaka. Demir kim bilmiyorsunuz ama.
Ben hıyar yedim az önce.
Ha, Eren, Eren buraya.
Eren. Arkadaşlar Eren'i özlediniz mi? Eren bir daha yok artık. Eren cinnet geçirdi.
Hayır.
Ya hayır, yalan söyle arkadaşlar, İzmir'den Ankara'ya taşındı diye aynı evde aynı sitede oturdukları için bir daha video gelmeyecek. Anca zar zordan bir misafirliğe gittiklerinde veya geldiklerinde çekerler, bu kadar basit.
Nefes al lan. Nefes al, motorun soğusun.
<laughs> Arkadaşlar Ankara'ya gidince e-futbolda iki bin yirmi dört çekeceğim size.
Arkadaşlar onun Ankara'ya gitmesi hiçbir şey değiştirmiyor. Ben hala aileyle video çekebileceğim.
Aa, aa.
Nasıl çekebileceğiz?
Ne? Aga benim oyun girmedi. Benim oyun girmedi arkadaşlar.
Ee, neyse Kerem siz şunlara bir şov atayım. Bu kim lan?
Ali sen başkası beni çağırmamışsın bu bot.
Ya, yanımızdaki kim lan? Stumble Guy.
Bot.
Beyler bot acayip kötü oynuyor.
Yok ya bilmiyorduk.
En azından Aras'tan iyi oynuyor.
<laughs> Aras oynayamıyor direkt.
Sen nereden buldun?
Ne?
Aras oynuyor.
Oynuyor mu?
Evet oynuyor. Sen hiç görmedin mi?
Ha. Yok görmedim oyunu.
Ben onu çok iyi.
Hüseyin'le Aras oynamıyor mu? Bak oynuyormuş. Gördün mü?
Ben hiç görmedim.
Ben her gün görüyorum.
Her gün gidiyor musun?
Yo, arkadaşım olduğu için her gün gidiyor onlar.
Hüseyin dayımın evi var. Orada kiracı oturuyor değil mi?
Hmm.
Geçen biz onun o evin önünden geçtik. Kerem'lere giderken. Kazandım Defne.
Kardeş kardeşe kaldık.
Kardeş kardeşe kaldık ve Defne G G S M.
Cici B S de ezben.
Ben olsam, ben olsam kayarım.
Allah'ım Allah'ım inşallah ben kazanırım.
<laughs> Öyle dua ediyorsun da Ali eğer ki sana kafa atarsa.
Ben Kerem ben susamam. Baş, uyumaya başladım, konuşuyorum.
Um, ya.
Ali ben yeniden odayı kuruyorum. Ondan sonra benim oyuna girin, tamam mı?
Kızım. Defneciğim senin için bilerek yenileyim mi?
Evet.
Yok öyle bir dünya oynayacaksın.
Aras ne yapıyor amca?
Lan! Altımdaki blok kırıldı.
Bilmiyorum ki vallahi.
Çünkü atladın ya.
Bir haftadır konuşmuyorum.
Ugh.
Ben Allah yatıyorum bazen oluyor.
Defne bloğumu kırdı.
Hala güreşe hala güreşiyor
Bana trip.
Şöyle yapacağız.
muyum güreşiyor dostları hala var.
Öldüm.
Hmm. Bana trip atıyor.
Aga ben herkesi davet ediyorum.
Woo!
Aga be.
Şşş.
Geçen aradı
Oğlum
Aga be.
yetişemedim, trip atıyor bana.
çok bağırıyorsun ama sen. Ama sen çok bağırıyorsun.
Bunda zeka bırak.
Ha?
Hadi attım davet.
Bundan da
Evet bu
Derin,
zeka, benden zeka.
son tur.
de, derin hıyar
<laughs>
Her şeyi biliyor.
yemekten çok şey oldu.
Nasıl hayal gücü varsa.
Magnum sesi neyle yapılır?
Her şeyi biliyor.
Hayır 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 ondan çık, ben davet attım.
Hıyar.
Mazlum sesi.
Ali Acar attım bak. Hadi derin derin çık ayrıl, atacağım daveti attım.
Eğer bu son tur beyler.
Dereotuna daveti attım ve başlıyor.
Max oyuncu beş kişi.
Kaldırdım gönlü.
Derin sana dereotu diyor. Sen de ona desene maydanoz diye.
Nasıl?
Her şey maydanoz oluyor.
Ee bana da köfte deyin, buna da yoğurt deyin.
Ben buna otuz bir diyorum.
Evet ben yoğurtçuyum.
Ne diyorsun?
Arda abime ne diyek?
K B Arda abime sucuk diyeyim.
<laughs> Arda abime
Hüseyin
Arda abi bu sana
Zortingen.
dayıma
Arda abime zor.
sucuk diyor bu sana.
Hüseyin dayıma karpuz diyelim.
Arda abime Zortingen.
Hüseyin dayıma e,
Arda abime Zortingen diyelim.
Zortingen.
Zortingen Rising. Aga bu sefer de Ali yalnız orada ama ben Ali'mi yalnız bırakmam, ben Ali'mi yalnız.
e, en büyük korkulu rüyam yalnız kalmak.
Ama ben varım, asla yalnız kalmayacaksın çocuğum
E,
Futbolcu olmak istiyor.
benim.
Ben kaç senedir bu iş için uğraşıyorum anasını satayım.
Oy.
Adam üç gün
Pu.
pu pu
bir yılda bir futbolcu olacak
Pu pu pu.
Birisi öldü mü?
pu
Ya,
Geçici heves.
pu.
yetenekliyse olabilir. Yetenek var mı? Sen hiç seyrettin mi? Yok mu?
Dur duvarın içinden geçmeye çalışacağım.
Anlar. Şunda bak ama şunda var.
Kalbimi kırdın.
Ali değil mi?
Az da evet, onda da var.
Hop şöyle geçtim.
E bende de var, ben futbola gidiyorum. Deli gibi oynuyorum.
Şöyle geçtim.
Deli gibi oynamak değil, Allah vergisi başka bir şey.
Mesela sen belki babam anlatmıştır
Lan bana ne kayıyorsunuz?
Ya öldüm.
ya da annem anlatmıştır.
Ana.
Belki
Oh! Lazere git.
Bağırma bağırma.
Arda, Arda'da çok büyük yetenek var ama kilo vermesi gerekiyor
Lazere git. Kimle kim kaldık?
Biz ikimiz teke tek.
dediler. Geldiler Altın Ordu'nun hocalar konuştu benim babamla.
Ha.
Kerem.
Evet, beni gönderecekti babam beşinci sınıfta Yaşar Kulübü'ne.
Son tur ezeli ezeli dostluk, ezeli oyun.
Kilo ver sen de Arda.
Abi.
En iyi kuzenler
O veremiyor musun?
Abi ben mi daha iyi oynuyorum Kerem mi?
kar- karşı karşıya.
Yok, o kadar da değil dedim. Abartma.
Ben futbola gidiyorum.
Tamam.
Ben artık futbolda şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Oynuyorum deli gibi.
Fethettin.
Her gün oynuyorum ben mahallede.
Deli gibi mi oynuyorsun, akıllı gibi mi?
Deli gibi.
O sırada Hüseyin dayım lafı sokar.
O sırada Zortingen Trezek gibi oynar.
O sırada o sırada ben Aga zıplamadı karakter ya.
Huh. Ben bu aralar...
Neyse arkadaşlar video bu
Sen de
Neyse
kadardı.
bağırma be be.
arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.